Konyaaltı Belediyesi Kurban Bayramı öncesinde ilçe merkezinde bulunan 80'e yakın camide detaylı temizlik çalışması başlattı. Konyaaltı Belediyesi vatandaşların Kurban Bayramı'nda ibadetlerini rahat bir şekilde yapabilmeleri için ilçe merkezinde bulunan 80'e yakın camide temizlik çalışması başlattı. Konyaaltı Belediyesi Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri son olarak Pınarbaşı Mahallesi'nde bulunan Kuba Camii'nde temizlik çalışmalarını tamamladı. Öncelikle cami avlusunu temizleyen ekipler bahçeye düşen yaprakları üfleme makinesini temizledikten sonra avluyu yıkadı. Ardından caminin içerisinde çalışmalarını sürdüren ekipler önce halıları süpürdü, sonrasında mihrap, minber, vaaz kürsüsü, kütüphane ve ayakkabılık gibi bölümlerin tozunu aldı. Ekipler daha sonra caminin tuvalet ve lavabolarını hijyenik hale getirdi.